Ey dinleyen gönül, bugün sana bir dervişin sessiz ama derin hikayesini anlatacağım. Bu, kalbin emanetiyle sınanan bir dervişin yolculuğudur. Kaybetmenin içinde bulmayı, sahip olmadan şükretmeyi öğrenen bir gönül erinin kıssasıdır bu. Bu hikayede altın yok, şöhret yok, zafer yok. Ama sabır var, tevekkül var. Her şeyini kaybettiğinde bile Rabbim yeter bana diyebilen bir kalp var. Bir dervişin emaneti nasıl koruduğunu, sahiplikten nasıl sıyrılıp teslimiyetin hakikatine eriştiğini dinleyeceksin. Her kaybın ardında bir kazanç, her sessizliğin içinde bir dua gizli olduğunu anlayacaksın. Bu kıssa sana kaybettiğinde öfkelenmemeyi, varlığında kibirlenmemeyi ve her nefeste mülk Allah'ındır diyebilmeyi hatırlatacak. Dinlerken kalbini sessizleştir. Ne duvarı ne de zamanı dinle. Sadece iç sesini, o derin fısıltıyı duy. Her şey emanet, her şey geçici ama Allah ebedi. Hazırsan birlikte yola çıkalım ey can. Çünkü bu yol emaneti sahiplenmenin değil, sahibine teslim etmenin yoludur. Dervişin emaneti. Eski dağların eteğinde rüzgarın nefesiyle yaşayan sade bir dergah vardı. Bu dergahta hizmet eden bir derviş, dünyayı emanetten ibaret bilerek yaşardı. Elindeki tas, omzundaki hırka, dilindeki zikir, hepsi emanetti. Sabahları gün doğmadan kalkar, avluyu süpürür, kandilleri aşkla yakardı. Kalbinde benim diye bir söz bırakmamak için çok çabalardı. Mürşidi onu çağırdı. Evladım, gönlünde hala bir ben sesi var. Bu ses sönünce hakikati duyarsın. O güne kadar sus. Derviş eğildi. Efendim, bu sesi nasıl susturacağımı gösterin lütfen. Mürşit, kaybettiğini sandığında sabret. İşte o zaman anlarsın. Söz dervişin kalbine mıh gibi saplandı ama sükût etti. Günler aynıydı. Dervişin kalbi her gün biraz daha derindi. Bir sabah kulübesinde yangın çıktı. Eşyaları bir anda kül oldu. Derviş koşmadı, haykırmadı. Ellerini kaldırıp elhamdülillah dedi. Verilen emanettir. Alınan da emanettir. Kalbim sana emanet. Mürşid geldi, duman hala tütüyordu. Dervişe sessizce baktı. Gördün mü evladım, sahiplik hayali rüzgar gibi dağılır hemen. Derviş, anladım efendim, sahiplik gönlün yüküymüş. Hafifledim. Kıtlık kapıya geldi. Tarlalar kurudu, testiler boşaldı, yüzler soldu. Derviş, elindeki son ekmeği köy meydanında paylaştırdı susarak. Bu bana değil, daha muhtaca emanettir dedi gülümseyerek. Bir kadın sordu, peki sen ne yiyeceksin derviş kardeş? Rızkı veren Allah'tır. Ben sadece dağıtan bir el sayılırım. Geceleri dua ederdi. Rabbim beni malın değil emanetinle imtihan eyle. Bir rüyada mürşidini gördü. Emanet kaybolduğunda bile seni terbiye eder. Sabahında içi bir bahar gibi açıldı. Kayıplarına şükretti. Bir yolcu geldi. Elinde ağır bir kese ve sarsak bir yürek. Bunu emanet al.
Güvenilecek kimse bulamadım, dedi gözleri dolarak. Derviş keseyi aldı, kilitleyip dergahın bir köşesine bıraktı. Üstünü bir bezle örttü, bu da Allah'ın emaneti sayılır. Günler geçti. Dergaha hırsız girdi. Kese ortadan kayboldu ansızın. Yolcu geldiğinde yüzü buz kesti. Emanetimi nereye sakladın derviş? Derviş sakin. Emaneti korumaya niyet ettim. İmtihanı koruyamadım. Emanet hakikatte Allah'ındır. Sınav ikimize birlikte geldi bugün. Yolcunun yüreği titredi. Öfke yerini şaşkınlığa bıraktı sessizce. Derviş, istersen bedelini çalışıp çıkarayım, helallik dileyeyim kardeşim. Yolcu, ben aslında güvenmeyi kaybetmiştim. Şimdi güveni buldum. Emanet sandığım şey kalbimin korkusunu örtüyormuş. Affettim seni. Derviş şükretti. Kayıp da kazanıldı. Çünkü gönüller onarıldı bugün. Dergahta çatı çöktü bir gün. Fırtına harap etti odaları. Kandilin alevi titredi ama sönmedi. Duvarda bir nur kaldı. Derviş, rüzgarlar mülkü söker ama nurun sahibine dokunamaz. Köylüler imece kurdu. Derviş en çok susarak çalışmayı seçti. Bir çocuk taş taşıdı. Derviş onun alnını sessizce öptü. Emanete en güzel bakan küçük ellerin büyük niyetidir dedi. Kıtlığın ortasında küçük bir harman çıktı. Herkese yetti şükürle. Derviş payını yine başkasına verdi. Lokmasını suya döktü. Su akar, rahmet yayılır. Lokmam da ihtiyaç olana ulaşsın. Mürşit, evladım verenin eli dolu görünür. Alanın kalbi dolar. Boş kalan avuç, dolu kalan kalptir. Unutma bu inceliği. Bir gün hasta bir adam geldi. Sesi kısık, bakışı donuktu. Derviş ona su verdi, yanında susarak bekledi, dua etti. Şifa veren Allah'tır. Ben yalnızca kapıda duran bekçiyim. Adam günler sonra iyileşti. Emanetim canımdır, korudunuz dedi. Derviş, biz değil, emanetin sahibi korudu diyerek tebessüm etti. Köyde bir dava çıktı. Miras kavgası karanlık gölgesiyle dolaştı. Derviş herkesi aynanın önüne çağırdı. Önce kalplerine bakmalarını istedi. Malın paylaşımı değil, gönlün parçalanması asıl kayıp sayılır. Söz ağır geldi. Kardeşler gözyaşıyla kucaklaştı, dava düştü. Derviş geceleyin dergahın avlusunda elhamdülillah diyerek secde etti. Bir seyyah uğradı. Dervişe sır verdi. Yolda emaneti çaldılar. Yine de yoluma devam ettim. Çünkü yürümek de emanetti. Derviş, kaybettiklerin yükünü bırak, yürüyüşünü Allah'a emanet et. Seyyahın gözleri açıldı. Yolumu sahibine bıraktım dedi. Bir anne geldi. Beşiği boş, içi fırtınalı. Gözleri ağlamaklıydı. Yavrum uzaklaştı.
Yollar karanlık, yüreğim çaresiz, dedi titreyerek. Derviş elini semaya kaldırdı. Emanet olan emanet edene döner. Kadın haftalar sonra döndü. Çocuğu kapıda gülerek oynuyordu. Dua yollara ışık oldu. Emanet yerine geldi, dedi. Derviş, dua emanetin boynuna bağlanan görünmez bir iptir, dedi. Bir kervan geçti. Dervişe bir hurma sundular, bir de selam. Derviş hurmayı üçe böldü. Biri yolcuya, biri yoksula, biri rüzgara. Rüzgar payını taşısın, kim muhtaçsa ona ulaştırsın, dedi. Mürşit dervişi tefekkürde gördü. Kalbin nereye kondu evladım? Emanetin sahibine efendim. Ben yalnızca anahtarı tutuyorum, dedi. Bir gece uzun sürdü. Kandilin fitili kısaldı, yağ azaldı. Derviş zifirin ortasında içinden ismi Celal ile nefes aldı. Dervişin kalbinin nuru tüm iç dünyasını aydınlatmaya yetmişti. Sabah ezanı ufku boyarken kalbine bir sekinet doğdu. Köyün çobanı geldi. Sürüm dağıldı, dedi. Dizleri titriyordu. Derviş, sürüyü değil korkunu topla önce, dedi. Göz kırptı. Çoban derin bir oh çekti. Sürü arkadan usulca kapıya dizildi. Emanet korkuya değil teslimiyete gelir, dedi derviş gülerek. Bir genç hırsla ticaret yaptı. Sonunda borca battı, yıkıldı. Derviş, karşılık beklemeden ver. Borcun kalbe, kazancın kanaate dönsün. Gencin pazarı düzeldi. Yüzü yumuşadı. Şükürle eve döndü. Bir akşam yağmur yağdı. Damlalar taşlara dua gibi düştü. Derviş her damlayı Rahman'dan gelen bir mektup gibi okudu. Her mektupta sana yeterim yazıyor, dedi gözleri parlayarak. Köyde bir bilge kadın vardı. Suskun, derindir. Gülüşü huzurdu. O kadın dervişe, emanete en çok kadınlar ağlar, dedi usulca. Derviş, ağlayan göz emaneti yıkayıp sahibine tertemiz verir, dedi. Zaman dergahın duvarlarına sabırla işledi. Dervişin saçına ak düştü. Kalbi genç, yürüyüşü sükûn halindeydi. Bir gün hasta düştü. Yastığı mütteka, örtüsü tevekkül, ilacı duaydı. Sağlık da emanet, hastalık da. Her hale hamdolsun, dedi. Talebeleri başucunda toplandı. Gözlerinde sevgi, dillerinde şükür vardı. Derviş onlara fısıldadı. Sahip olduğunuzu sandığınız şeyler gölgedir. Gölgeleri kovalamayın. Güneşi bulursanız gölge ayağınıza düşer. Bir talebe, emaneti nasıl taşıyalım, dedi. Titriyordu hafifçe. Elden değil kalpten, kalp emaneti taşırsa el düşürmez, dedi. Bir başka talebe, kaybedince nasıl sevinilir, diye sordu ürkekçe. Kaybedince hafiflersin. Hafifleyince yükselirsin. Yükselince vuslatı görürsün, dedi. Dışarıda bir çocuk ezber yaptı. Sesi kanatlandı. Dergaha doldu. Derviş gülümsedi. Emanet bazıları için harf olur. Bazıları için hal.
Güneş batarken gölgeler uzadı. Kandil tekrar anılara eşlik etti. Derviş derin nefes aldı. Her batışın içinde doğuş kadar rahmet saklı. Bir misafir geldi. Kalbimi bıraksam emanete alır mısın dedi. Kalbin zaten emanettir. Sahibine emanet edelim dedi derviş nezaketle. Misafir sustu, ağladı, ferahladı. Bir taş kalbinden eksildi sanki. Köyde düğün oldu. Derviş duaya durdu. Sevgi de emanettir. Emanete ihanet etmeyin. Emanet sevildikçe çoğalır diye ekledi. Bir mezar kazıldı. Yaşlı amca vuslata yürüdü. Dualar yükseldi. Derviş, toprak emaneti saklar, kıyamet gününde sahibine iade eder. Toprağa küsmeyin. Toprak bize şefkatli bir emanetçiliktir dedi. Bir genç kıza nişan takıldı. Yüzünde utangaç bir sabır parladı. Sabır sevginin kalkanı, şükür sevginin sancağıdır dedi derviş. Kış bastırdı. Soğuk duvarların içine zikir gibi işledi. Derviş üşüyeni aradı, hırkasını pay etti. Isındılar birlikte. Isı merhametin içten dışa akışıdır dedi. Bir tacir tökezledi. Hırsı gözüne perde gibi iner olmuştu. Derviş, helal kazanç emanet, helal niyet kabı doldurur taşırır dedi. Tacir özür diledi. Terazisini düzeltti. Köyün güvenini kazandı. Bir gece rüyasında ilk yangını gördü. Küller hala sıcaktı. Derviş tebessümle uyandı. Küllerden güvercinler çıkaran Allah'a hamdolsun dedi. Yağmurlar toprağı yumuşattı. Tohumlar mahcupça başlarını uzattılar. Derviş, emanet ekilir, emanet biçilir. Arası sabırla örülür dedi. Gençler sohbet istedi. Derviş kelimeleri kısa, hali uzun tuttu. Gördüğünüzü anlatmayın, yaşadığınızı yaşatın dedi sükutla derinleşerek. Bir ihtiyar, ölümden korkuyorum dedi. Yüzü solgun, dizi titriyordu. Ölüm emaneti sahibine iade etmektir. Korkma, sevin dedi derviş. Sevin, çünkü emaneti emin olana veriyorsun, hatasız koruyana. Avluda serçeler kondu, kırıntılar topladı, şen bir şükür oldu. Derviş, kırıntı bile emanet. Paylaşınca bereket büyür, dedi gülümseyerek. Bir adama iftira atıldı. Kalbi kırıldı. Gözleri karardı kederle. Derviş koluna girdi. İftira rüzgardır. Hakikat dağdır. Sarsılmaz. Adam sabretti. Gün doğdu. Hakikat ortaya çıktı. Gönüller onarıldı. Bir sabah derviş dergah kapısında hafifçe sendeledi ama düştü. Talebeler koşturdu. Derviş hamdolsun dedi. Gözleri yıldız gibi parladı. Vücudum ağırlaştı. Kalbim hafifledi. Emanet sahibi yakınımda dedi. Mürşidin sesi hatıralardan geldi. Evladım, korkarsan teslim ol. Üzülürsen secde et. Derviş secdede kaldı. Gözlerinden rahmet gibi damlalar döküldü. Rabbim, emanetini güzellikle koruyamadım belki.
Lütfunla kabul eyle. Akşam üzeri rüzgar okşadı perdeleri. Kandilin alevi sükunet buldu. Derviş talebelere bakıp gülümsedi. Siz emanetimin emanetçilerisiniz. Malı değil hali taşıyın. Söz değil sükunet bırakın dedi. İnsan ardında bıraktığı huzur kadar yaşar diyerek elini uzattı. Bir talebenin başını okşadı. Gözün değil, gönlün görsün evladım. Gönül görünce el isabet eder. Lütuf isabet eder, merhamet iner. Gece indi. Yıldızlar avlunun taşlarına sedef gibi döküldü. Derviş müttekasına yaslandı. Nefesleri zikir, bakışları şükür oldu. Beni benlikten al, emanetini sana yaraşır kıl Mevlam dedi. Sabah ezanı doğdu. Dervişin tebessümü dudaklarında mühür gibi kaldı. Talebeler hafifçe ağladı. Ama gözyaşları sevinçten doğan gündüze benzedi. Dervişin elinde küçük bir kağıt bulundu. Titrek harflerle yazılmıştı. Emaneti sahibine teslim ettim. Siz de kalbinizi teslim edin yazıyordu. Köy halkı toplandı. Dualar göğe yükseldi. Rüzgar amin dedi sanki. Mürşidin hatırası yeniden doğdu. Sahiplik rüyadır. Emanet uyanıklığıdır derdi. Dervişin kabri başına bir kandil koydular. Alevi hiç sönmedi. Kandilin altındaki taşta tek cümle kazındı. Mülk Allah'ındır. Zaman geçti. Kıssa dilden dile aktı. Gönüller yumuşadı. Çocuklar dervişin adını değil, gülüşünü ve susuşunu öğrendi. Gençler emaneti cebe değil, kalbe koymayı öğrendi sessizce. Tacirler terazilerini düzeltti. Çiftçiler tarlalarını helal emekle sürdü. Köydeki kadınlar komşusunun yükünü omuzladı. Evler huzurla şenlendi. Bir yolcu yıllar sonra geldi. Dervişin taşına başını koydu. Emanetimin aslı kalbimdeymiş dedi. Gözyaşıyla taşı yıkadı. Dergahın kapısına yeni bir levha asıldı. Herkes okuyunca sükuta daldı. Eline geleni sev, fakat gönlüne geleni teslim et yazıyordu. Kandil yine yandı. Rüzgar yine okşadı. Gece yine dua koktu. Dervişin hatırası koku gibi yayılıp kaldı. Köyün ufkunda sabır rengi, dergahın eşiğinde şükür sesi duyuldu. Kıssa burada bitmedi. Emanet hala yürüdü. Gönülden gönüle aktı. Yıllar sonra bir talebe aynaya değil kalbine baktı ve gülümsedi. Ben hiçbir şeye sahip değilim ama her şey Allah'a emanet dedi. O söz göğe yükselen ince bir buhur gibi dağıldı ve her dağılışta kalplere teslimiyet yağmuru olarak geri döndü. Dervişin kıssası eşyayı değil, insanı onaran bir rahmet oldu artık. Köyde bir bebek doğdu. Adını Emanet koydular. Herkes sevindi. Bebek büyüdü. İlk kelimesi elhamdülillah oldu. Evlere nur doldu. Bir öğretmen sınıfta levhayı gösterdi. Çocuklar hep birlikte okudu. Eline geleni sev, Gönlüne geleni teslim et diye fısıldadılar. Çocukların fısıltısı meleklerin tesbihini andıran bir neşeye dönüştü. Dergahın taşları bile bu duayı ezberledi. Yağmurla tekrar etti. Bir akşamüstü ufuk kızardı. Dervişin menkıbesi tekrar anlatıldı. Anlatan adını gizledi. Dinleyen kalbini açtı. Rahmet indi. Ve herkes anladı. Emanetin özü güvenin kaynağı. Güvenin özü Allah'tır. Kalpler dünyaya eğilmekten vazgeçti. Başlarını Rahman'a kaldırdılar. Söğütlerin yaprakları hafifçe sallandı. Dergahın üzeri huzurla örtüldü. Kandil yanarken bir çocuk dua etti. Allah'ım kalbimi emanet eyle. Köy amin dedi. Gök amin dedi. Gece amin diye mırıldandı. Ve kıssa sahiplik düşünden uyanıp teslimiyet sabahına kavuşmuş oldu. Ey can, bu kıssa gönlüne şu dersi işlesin. Sahiplik bir gölge, emanet bir hakikattir. Kaybedince yıkılma. Kayıp kalbi hafifleten bir lütuftur. İnsanın gerçek mülkü avucunda değil, teslim olmuş gönlündedir. Mülk Allah'ındır. Biz yalnızca iyilikle taşıyan emanetçileriz. Ya Rabbi, bize emanetinin kıymetini bilmeyi, sahiplik iddiasından uzak olmayı nasip eyle. Verdiğini şükürle, aldığını sabırla karşılayan kullarından eyle. Kalplerimizi emanetine güvenen sakin sular gibi kıl. Dilimizi iyiliği dağıtan bir el, niyetimizi sana yönelen bir yel eyle. Son nefeste emaneti sahibine teslim ettim diyebilmeyi nasip eyle. Amin. Böyle güzel videoların devamının gelmesi için Dervişhaneden YouTube kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.